Bazen bir kişinin takdirini almak, tüm kalabalığın takdirini almaktan üstündür. Siz abone olurken ben de gerçek bir hikayeden uyarlanan bu filmin hikayesini anlatmaya başlayayım. bin dokuz yüz altmışlarda Ford, Ferrari'yi Le Mans yarışında yenerek tarih yazmak ister. Ancak bu yalnızca güçlü bir arabayla değil, vizyoner insanlarla mümkündür. Ford bu zorlu görev için otomobil tasarımcısı Carroll Shelby'yi ve inatçı, cesur yarışçı Ken Miles'ı görevlendirir. İkili Ford G T kırkı yaratırken hem teknik engellerle hem de Ford yöneticilerinin baskısıyla boğuşur. Ken Miles, tutkusu ve yetenekleriyle sınırları zorlayarak her yarışta fark yaratır. Ama bu sadece bir yarış değildir. Dostluk, azim ve insan ruhunun ne kadar ileri gidebileceğinin kanıtıdır. Finalde sadece hız ve teknoloji değil, inanç ve kararlılık kazanır. Pistte büyük bir rekabet ve tutku ortaya çıkar. Ken Miles'ın inancı, hız tutkusu ve muhteşem sürüş yetenekleri Ford'u tarihe geçirecek bir zaferle buluşturur. Ford ve Ferrari, hayallerin ve zaferin bedelini sorgulayan gerçek bir hikaye. Peki siz hayalleriniz için sınırları zorlamaya hazır mısınız?